Müdürüm, Türkiye Yazarlar Birliği Şeref Başkanım, Türkiye Yazarlar Birliği Genel Başkanım, kurumlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, yönetim boyunca sürecek olan Ahmet Hamdi Tanpınar Bilgi Şöleni'nde sizlerle bir adına sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başkanlığımız tarafından hazırlanan sempozyumumuzun açılış filmiyle baş
Bizler bir taraftan Yıldırım coğrafyamızı yeniden inşa ederken diğer taraftan gönül coğrafyamızı inşa edecek işlere imza atmaya gayret ediyoruz. Çünkü şehir deyince bizim aklımıza beton binalardan önce insanın kendisi geliyor. Geçtiğimiz günlerde Aşık Reyhani'yi hep birlikte böyle bir sempozyumla yad ettik. Yine Şol Cennetin ırmaklarıyla bildiğimiz Aşık Yunus'u kıymetli hocalarımızla birlikte burada yad ettik. Onun o ilminden, irfanından istifade ettik. Bugün de yine Cumhuriyet dönemi ilk edebiyatçılarımızdan olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın edebi şahsiyetini, fikir dünyasını, dönemini, şiirlerini kıymetli hocalarımızın katkısıyla beraber incelemiş, geleceğimizi geçmişten aldığımız bu ilhamla inşallah hep birlikte şekillendirmiş olacağız.
Bugünün anlam ve önemine binaen bir hediyemiz, hediye takdimimiz daha olacak. Evet, bu vesileyle
Yıldırım Belediyesi ile Türkiye Yazarlar Birliği'nin müştereken düzenlediği 60 yıl sonra Ahmet Hamdi Tanpınar Bilgi Şöleni'ndeyiz. Ahmet Hamdi Tanpınar bundan 60 yıl önce vefat etmişti. Onun vefat yıl dönümüne yakın günlerde Yıldırım Belediyesi ve Türkiye Yazarlar Birliği 2 gün süren bir bilgi şöleni düzenledi. Tabii Ahmet Hamdi Tanpınar'a bir vefa toplantısı bu aynı zamanda. Neden Bursa'da yapılıyor böyle bir faaliyet denilirse bununla ilgili verilecek cevaplar var. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir kitabında 5 şehrimiz tanıtılıyor. Bunlardan birisi de Bursa. Tanpınar Bursa'ya Farklı bir yönden yaklaşarak onu bize tanıtıyor. Ve Bursa'yı adeta biz içinden tanıyoruz. Bir de Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiiri var. Bu Tanpınar'ın şiirleri içinde farklı bir yere sahip. Tanpınar şiirlerinde fikir ifade etmekten uzak duruyor. Ama bir tek Bursa'da Zaman şiirinde onun Bursa'yı bize adeta ruhu ile tanıttığını, içinden tanıttığını görüyoruz. Bu şiir Bursa denildiği zaman hatıra gelen en önemli metinlerden birisi. O yüzden isabetli bir şekilde Ahmet Hamdi Tanpınar'ı Bursa'da yad ediyoruz. Onunla ilgili çok sayıda ilim adamı, fikir adamı, edebiyat adamının bildirileri bugün konuşuluyor. Onlar üzerinde tartışmalar olacak. Ve Tanpınar'ın sadece şair yönü değil, hikayeciliği, romancılığı, fikir adamlığı ve edebiyat tarihçiliği üzerinde de durulacak.
Evet. Tanpınar tabii çok büyük bir edebiyatçı, mütefekkir, münevver. Tabii onu 60. yılında hatırlamak, anmak çok kıymetli, çok değerli. Özellikle Türk edebiyatına, Türk düşünce hayatına, fikir hayatına çok yönlü katkılar sunmuş edebi eserleri, yani roman, şiir, deneme, hikaye, musiki analizleri ki bunların hepsi çok yönlü aslında dolu dolu içerikli eserler. Bunu başarıyla gerçekleştirmiş bir münevveri, bir aydınımızı anmamız çok kıymetli. Bu anlamda Yıldırım Belediye'mizin ev sahipliği yapması takdire şayan. Çünkü belediyecilik sadece altyapı hizmetleri değil. Tabii sosyal belediyecilik çok önemli. Bunlar zaten yürüyor. Ama ülkemizde artık gerçekten medeni belki dünyanın da ulaştığı bir seviye olarak kültürel belediyecilik, kültür belediyeciliği bu anlamda çok kıymetli, çok değerli ki doğru bir isim üzerinden, doğru isimle, en doğru isimlerden bir tanesi. Çünkü Cumhuriyetimizi çok iyi tanıyan, erken dönemini çok iyi bilen birisi. Ben bu anlamda Yıldırım Belediye'mize, belediye başkanımıza, Oktay Bey'e şükranlarımı sunuyorum.